Merhaba dostlar. Bugün e, banka promosyonları konusunu konuşacağız. Biliyorsunuz bu konuda bazıları kafa karıştırıyor, caiz mi değil mi diye. Banka e, sizin e, emekli olun veya çalışın mecburen e, maaş almak için başvurduğunuz bir sistem. Ve biliyorsunuz size para ödenmeden daha önce e, yatırılıyor o para. Yani banka sizden kazandığı paranın bir kısmını promosyon olarak size veriyor. Dolayısıyla bunu almanın, kullanmanın hiçbir mahsuru yok. Bunun cevazla, şununla bununla alakası da yok. Çünkü dediğimiz gibi sizin e, iradeniz dışında bir sistem var. Sizin e, kazandığınız geliriniz sizin e, alma tarihinizden daha önce oraya yatırılıyor. Banka zaten onu kullanıyor. Biliyorsunuz bankalar profesyonel para kazanma e, mekanizmaları. Babasının hayrına kimse e, böyle bir ücreti size ödemez. Sadece sizden, sizin aldığınız ücretten, maaştan kazandığı paranın bir kısmını sizi kendi bankasına çekmek için veriyor. Onun için rahatlıkla promosyonu alıp kullanabilirsiniz, harcayabilirsiniz. Ee, diğer konu da hani e, caiz değil bize verin gibi e, bazı sivil toplum kuruluşları bunu kullanıyor. Bence infakta da yardımda da şunu gözetin. E, Nahl suresi doksanıncı ayet, hutbe ayeti biliyorsunuz her cuma günü dinlediğimiz. İzil kurba diye başlıyor. Yani ihsanda, yardımda, infakta önce en yakınlarından başlayın. Ve bir konunun daha altını çiziyorum. Mutlaka elinizden geldiği kadar yaptığınız bütün işlerde emin olun. Yani aracılar kullanmamaya gayret edin. Dolayısıyla yardım çok önemli, infak çok önemli, zekat çok önemli. Bunu da mümkün olduğu kadar bizzat elinizle e, muhtaçlara ulaştırmaya çalışın ki Türkiye'de açlık sınırı malum. Fazlasıyla yardıma ihtiyacı olan insan var. Bu anlamda e, hem promosyon konusunun cevazına hem de yardımda yakınların önceliğine dair bu husus sizinle paylaşmak istedim. Videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.